Peki bu taşıyıcı anne kim olacak?
Bilmiyorum. Bunun için bir sürü kiralık anne adayı varmış.
Orada dur bakalım kızım. Biz çok köklü bir aileyiz. Öyle her önüne gelen bizim kanımızı canımızı taşıyamaz.
Peki kim olacak?
Sen doğru bir karar verdin kızım. Gerisini bana bırak. Bebeğinizi taşıyacak kadını ben seçeceğim. Her şey olup bitene kadar ne kahraman ne sen o kadının kim olduğunu bilmeyeceksiniz.
Bilmeyecek miyiz?
Bilmeyeceksiniz. Hiç kimse bilmeyecek. Bu sır bizimle mezara gidecek aile sırrı olarak. Anlaşıldı mı? Şimdi sana önemli bir görev düşüyor. Kocanı ikna edeceksin.
Kahraman kabul eder mi anne?
Karısı sensin. Orasını bilemem. Hepimizden daha iyi tanıyorsun kahramanı.
Ne diyorsun sen Defne? Ne söylediğini kulağın duyuyor mu? Aklın başında mı senin?
Ne oluyor anne?
Bir şey yok kızım. Karı koca arasında olur böyle şeyler. Hadi gidelim biz. Hadi çocuğum.
Tek çaremiz bu kahraman. Taşıyıcı annelikten başka çaremiz yok.
Neyin tek çaresi? Defne, bizim bir çocuğumuz olmak zorunda değil. Kimin ne dediği de umurumda değil.
Benim umurumda ama. Herkesin bakışlarından, anlamsız sorularından sıkıldım. Bir çocuğum olsun istiyorum kahraman. Suni olmuş, başkası doğurmuş, umurumda değil. Bana anne desin. Gözümün içine baksın. Parmağımı tutsun. Yüzüme baksın. Ona ninniler söyleyeyim, uyuduğunu göreyim.
Başka bir kadının karnında.
Bizim çocuğumuz olacak o. Senden benden olan bir çocuk. Senin soyunu devam ettirecek bir çocuk. Biz büyüteceğiz onu.
Dışarıda bir bebek gördüğümde ne hissediyorum biliyor musun? Hı? Eksiklik. Sadece bu. Her seferinde eksik bir kadın olduğumu yeniden hatırlıyorum. Bu ne demek olduğunu biliyor musun? Çocuk mağazalarına gidip amaçsızca gezdim biliyor musun peki? Oradaki oyuncaklara bakıyorum. Saatlerce hayaller kuruyorum. Ama asla gerçek olmayacaklarını biliyorum. Bunun ne demek olduğunu biliyor musun?
Tamam tamam sakin ol.
Annelik duygusunun karşısında hiçbir şeyin önemi yok kahraman. Ben anne olmak istiyorum. Yalvarıyorum sana. Ben anne olmak istiyorum. Ben anne olmak istiyorum.
Tamam sakin ol.
Anne olmak istiyorum ben.
Defne tamam yeter! Ben biraz hava alacağım. Defne ne yapıyorsun?
Ben bunlarla yaşıyorum, farkında değilsin. Bak kutu kutu ilaçla yaşıyorum. Kutu kutu ilaçla yaşıyorum. Farkında değilsin. Farkında değilsin.
Tamam sakin ol. Tamam. Tamam.
Olmayacağım.
Yapamam Defne, yapamam. Bunu benden isteme. Çocuğumun başka bir kadının karnında büyümesini istemiyorum.
Ay bütün gece uyuyamadım sesten gürültüden.
Sana da günaydın Şükran.
Günaydın.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Aysel, bana da bir kahve yapıver. Ayılayım bari.
Tamam.
Ee, neymiş dertleri?
Ne bileyim Şükran. İşte karı koca arasında olan şeyler. Hem bizi ilgilendirmez. Ben kahvemi salonda içeyim.
Tencere kara, seninki benden kara.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Babam uyuyor mu Emine?
Yok, az önce yemeğini yedi. Defne sen iyi misin?
Babamla konuşayım. Daha iyi olacak.
Tamam, baban salonda.
Babacığım. Nasılsın? Hı? Seninle ne kadar güzel gezerdik baba. İlk vapura seninle bindim. Luna Park'taki dönme dolabı, uçağı, tüneli. Ne kadar güzel günlermiş değil mi baba? Her istediğimi yaptın. Bana hiç hayır demedin. Bir sefer hariç. on iki yaşında mıydım, on dört müydü? O zaman moda olan bir güneş gözlükleri vardı. Onu istemiştim senden. Nedense sen çok sinirlenmiştin. Taksim'in ortasındaydık. Böyle arabalar geçiyor. İnsanlar. Sen birden bağırmaya başladın bana. Hayır şimdi alamayız, başka zaman diye. Ben de inat ettim. Alacağız da alacağız, alacağız da alacağız. Hatırlıyor musun? Sen birden tepinmeye başladın. O kadar korktum ki. Babam deliriyor zannettim. Ama sonra eve geldik. Sen sakinleşmiştin. Kıyamadın yine geldin sarıldın öptün beni. Oluyor öyle bazen dedin. Gözüm görmüyor arada. Şimdi ben hayatım için çok zor bir karar aldım baba. Çok zor bir karar. Keşke senin onayını alabilseydim. Ama konuşmasam da her zaman arkamda olduğunu biliyorum. Kahraman kabul etmedi baba. Ama ben vazgeçmeyeceğim. Ne yapayım baba? Benim de gözüm artık hiçbir şey görmüyor. Baba, seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum.